Merhabalar dostlar. Bu videomuzda çok meşhur bir gamepad olan Logitech F yedi yüz onun gene bir o kadar meşhur bağlantı kopması problemine çözüm bulacağız. Şöyle ki e, oyun oynarken fark etmişsinizdir. Özellikle anlık e, takılmaların, anlık bağlantı kopmalarının sorun teşkil ettiği FIFA, P E S gibi bilgisayar oyunlarında e, çok sinir bozucu olabiliyor. Bağlantı koptuğu anda şöyle şuradaki mod ışığı anlık bir yanıp sönebiliyor falan. Bunun için internette çok fazla bilgi kirliliği bulunmakta. İşte genelde şeyden bahsederler. E, şarjlı pil kullanmayın derler. Çünkü şarjlı pilin voltajı bir nokta iki volt daha düşüktür düz pilden. Bununla alakası yok maalesef. Ama gene de bu laptop, e, bu gamepad için şarjlı pilin çok bir gereği yok, onu söyleyeyim. Çünkü pili çok verimli kullanıyor ve bir yıla kadar falan pil ömrü var. Bir diğer çözüm olarak e, aygıt yöneticisinden bilgisayar üzerinde e, alıcının, F yedi yüz onun alıcısının bulunduğu U S B portunun güç tasarrufu modunu devre dışı bırakmak öneriliyor. Ancak bu her ne kadar hani kulağa bunu yapmam gerekiyormuş gibi içgüdüsel geliyorsa da soruna kesin çözüm olmuyor. Uzatmadan kesin çözümlerden ilkine geçiyorum. İlki dışarıda yabancı bir internet sitesinden bulduğum bilgi şu. Pilleri çıkarıp on saniye boyunca A tuşuna basıyorsunuz. Bu muhtemelen entegre devredeki bir kapasitörün voltajını, o içinde bulunan artık yükü falan boşaltmaya yarıyor ve geçici bir çözüm sunuyor aslında. O bunu işlemi yaptıktan sonra bir iki saat falan rahat rahat oynayabiliyorsunuz gerçekten mucizevi bir şekilde, ama yine de geçici bir çözüm sağlıyor. Ben size sorunun daha e, temelinden bahsedeceğim. Bu F yedi yüz onun sorunu alıcısı. Alıcısı tahmin ediyorum ki çok az güç harcıyor ya da işletim sistemiyle bir anlaşmazlık yaşıyor. Bu yüzden bazı anlarda bilgisayar o U S B portuna herhangi bir şey takılı değilmiş gibi algılıyor. O anlarda ya alıcı çok az güç harcıyor ya da bir kendi bir anlaşmazlık yaşıyor işletim sistemiyle. Bunu e, engellememiz lazım. Çünkü o milisaniyelik kopmalarda siz onu takılma olarak yaşıyorsunuz, tecrübe ediyorsunuz ve e, oyun zevkiniz baltalanıyor. Biz ne yapacağız? Bunun için pratik bir çözüm bulmaya çalışacağız. Aklımıza gelen ilk çözüm, bazı yabancı kaynaklarda da garip bir şekilde neden çalıştığı anlaşılmayan bir metot şudur ki, U S B alıcıyı, F yedi yüz onun U S B alıcısını bilgisayarımızın ya da işte Android T V kutusunun ya da başka bir aletimizin U S B portuna çıplak şekilde takmamak. Eğer şöyle takarsam ben öncesinde bir şekilde bir U S B hub, ama nasıl bir hub? Ee, U S B çoklayıcı hub dediğim. Çoklayıcıda böyle sabit güç harcayacak bir şey arayacağız. O da nedir? Çoklayıcının çalışma ışığı olabilir. Çoklayıcıya başka enerji harcadığı kesin bilinen bir U S B aygıtı da takabilirsiniz. Bir şekilde U S B'ye taktığınız aygıtın şu taktığım aygıt gibi sürekli bir güç harcaması lazım. Burada ne var? Bu çalışmayan bir U S B akım voltaj ölçüm cihazı. Bu L C D ekranı yüzünden sürekli güç harcıyor. Bu da tahmin ediyorum ki bilgisayarın bu U S B portunu uyku moduna geçirmekten alıkoyuyor. Siz Logitech F yedi yüz onun U S B alıcısını bilgisayar portuna bu, e, aygıtın üstünden bağlarsanız bir daha kopma sorunu yaşamıyorsunuz. Ben bu çözümü bulduktan sonra, e, aylardır deneyimliyorum, aylardır bunu test ediyorum. Herhangi bir kopma yaşamadım. Kesinlikle mesafeden bağımsız, taktığım pilden bağımsız hiçbir sorun yaşamadım. Mantığını anladınız. İlla ki bu şekilde bir cihaz bulmanız gerekmiyor. Bu cihaz da markası da şu ama muhtemelen bu markayı karalamak için yapılmış bir ürün. Çin'den sipariş verdim. Ee, çalışmıyor. Çalışmıyorken dedim ki şöyle bir şey deneyeyim. Harbiden işime yaradı. Ee, siz dediğim gibi U S B çoklayıcı ya da başka bir çözümle dediğimi yapabilirseniz, e, kopma sorununa çözüm bulmuş olursunuz. Dediğim gibi, e, çözümü bu şekilde. Umarım faydalı olmuştur. Teşekkürler.